Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de gayet iyiyim. Bugün eril dişil konuşturması yapacağız. Ve yarın da e, buradan haber vereyim. Derin bilinçaltı okuması yapacağız. Onu çok sevdiğinizi biliyorum. Önceden haber vermek istedim. E, ben kodlamalarımı yaptım. Video açılmadan önce e, Wizard Tarot destemi dişil enerji olarak kodladım. Dark Mountain destemi eril enerji olarak kodladım. Buradaki yanıma aldığım iki destemi de e, ortak destek olarak kodladım. Kolektifin bilinci e, ne adadığım, e, zamansız bir tarot olduğunu tekrar hatırlatmak isterim. Tüm açılımlarım öyle. E, onun haricinde anda şifa enerjisinin çalışmasına niyet ediyorum. Beni dinleyenlerin, izleyenlerin alması gereken mesajları alması gereken zamanda almasına niyet ediyorum. E, ve farkındalığınızın artmasına niyet ediyorum. İnşallah dertlerinize deva, sıkıntılarınıza şifa olmaya niyet ediyorum. Rabbimin ve koruyucu meleklerin izniyle, dişil destemle tabii ki başlıyorum. Şimdi sevgili dişiller, erillerden bağımsız olarak nasılsın? İyi misin? Neler yapıyorsun? Söyle bakalım. Şunlar gösterdi. Şöyle bir alalım. Erille alakalı canının sıkkın olduğunu, hala kızgın olduğunu, erillerin pek de onu umursamadığı, e, haber göndermediği, iletişim kurmadığı, adeta sanki sırtını dönmüşçesine hareket ettiği için, e, görmezden geldiği için bir kızgınlık enerjisi çalıştırdığını söylemek istiyor dişiller. Deste altında da hala bir bekleyen kişi, bu durumdan memnuniyetsiz. Dişillerimiz mevcut. E, Erilleri bekledikleri için şu anki şartlarını pek beğenmiyorlar. Bayağı memnuniyetsiz, sıkıntılı enerjilerde bekliyorlar. Erillerin gelmesini bekliyorlar. Peki, eril enerjiler, siz dişil enerjilerden bağımsız olarak nasılsınız, neler yapıyorsunuz, nelerle ilgileniyorsunuz? Gününüz nasıl geçiyor ya da günleriniz nasıl geçiyor? Şunu gösterdi alacağım. Ben duygusal bir başlangıç yapmak istiyorum diyor. Bu durumu gerçekten enine boyuna yatırdım, düşünüyorum. E, pek işin içinden çıkamıyorum. Bu e, döngü beni fazlasıyla yordu. Bu döngü beni fazlasıyla yıprattı diyor. Ben artık bir şeyleri e, savaş halinde olmaktan, bir şeylerle e, kendimi korumaktan, savaşmaktan, mücadele etmekten çok çok sıkıldım. Çok çok yoruldum diyor. Ve Ben gerçekten artık duygusal bir şeyler yaşamak istiyorum. Bu konuda da adım atmak istiyorum diyor. Yine dişillerden bağımsız olarak söyledim ama dişilerle bağlantılı geldi. Deste altında da ne gelmiş? Bir şeytan kartı gelmiş. Bunu kart açmayacağım. E, deste altlarını ayrıntı almak için bakıyorum. Şimdi dişiller ne düşünüyorsunuz? Eril düşündükçe tam olarak düşündüğünüz, içinizde beliren duygu, olgu, durum nedir eriller aklınıza gelince? Yani ben ne yapacağım, ne edeceğim? Erili kazanacağım. Bu artık bende bir saplantı oldu. Ha, ama nasıl yapacağımı şu anda bilmiyorum. Fakat bu konuda bir korkum da yok değil. Korkum var. Hayallerim gerçekleşir mi artık bilmiyorum. Bu konuda korkum var. Uzun uzadıya düşünüyorum. Hayallerim yarım kalacak. Öyle hissediyorum. Öyle korku, korkum olduğu için aslında öyle hissediyorum. Ya da öyle düşünüyorum. Artık biraz daha ümitsiz enerjilerdeyim. Kazanacak mıyım onu, kazanamayacak mıyım? Ee, bu konuda hala bir kaygım var ve aşırı derecede bir korkum var. Bu konuyla alakalı oturup plan program yapıyorum. Biraz dinlenme enerjilerindeyim. Ee, inzivaya da çekildim, sessiz sedasız bir şeylerin plan programını yapıyorum diyor dişil enerjiler. Peki eril enerji, hop. Sen dişil enerjiyi düşündükçe, aklına geldikçe ne hissediyorsun? Gerçekten ne hissediyorsun? Ne düşünüyorsun? İçinde beliren duygu ne? Gerçekten çok canım yanıyor. O kadar canım yanıyor ki biz nasıl mutlu olacağız? Ben aynı kartlar çıktı arkadaşlar ya. Kupa yedilisi, kupa yedilisi. Aynı şeyleri telepatik olarak düşünüyorsunuz. Aynı zaman diliminde birbirinizin aklına geldiğinizde kesinlikle aynı hayalleri kuruyorsunuz. Telepatik bir bağ var aranızda. Ee, nasıl biz mutlu olacağız? Ee, nasıl bu işin içinden çıkacağız? Bu durum o kadar artık sarpa sardı ki, bu durum artık e, benim canımı o kadar yakıyor ki ben mutlu olma ihtimalimizi açıkçası çok da olur görmüyorum. Düşünüyorum, tasarlıyorum, hayaller kuruyorum, hayallerde yaşıyorum. Dişil gibi hayallerde yaşıyorum. Ama içimde bir kara bulut, biz bu işin içinden çıkamayacağız. Sanki bana öyle geliyor diyor. Aynı enerjiler hakim sanki arkadaş, arkadaşlar kolektifte. Ee, ve E, aynı anda aynı hayallerin kurulması, aynı e, duygu enerjisinde birbirinizi düşünürken aynı duygu enerjisinde olunması tesadüf değil. Peki dişil enerjiler, ne hissediyorsunuz? Gerçekten yani e, yüreğinizde ne var şu anda? Eril enerji için ne var? Ne söylemek istersiniz? Ben artık bir şeylerin olmasını bekleye bekleye o kadar sıkıldım ki, o kadar yoruldum ki. O oldu, işte bekliyorum, eril gelmedi. Şu oldu, eril gelmedi. Bu oldu, eril gelmedi. Yani artık onun sıraladığı ya da bizim önümüzdeki engeller olarak gördüğümüz durumlar çözülmesine rağmen eril enerjiden hiç adım gelmedi. Her şey hep bir e, oldu bittiye geldi. Yani bir şeyler oluyor ama eril o e, bir sıkıntılar çözülmesine rağmen, benim beklediğimi bilmesine rağmen gelmiyor. Ben artık bu durum bende dengesizlik yarattı. Ben bu durumda olmaktan, artık bir şeylerden korku yaşamaktan, bir şeyleri sinirlenmekten, bir şeyleri öfkelenmekten, onu beklemekten, kafamda bin bir tilkinin dönmesinden o kadar yoruldum, o kadar sıkıldım ki, o kadar dengesiz hale düştüm ki ben de çok da sağlıklı artık değilim. Ve Ve bu durum bende sürekli kendimi koruma ihtiyacına beni yönlendirdi. Ben kendimi kendimden bile artık korur hale geldim. Bırak erilden veya üçüncü kişileri de geçtim. Kendimden bile artık korur hale geldim. Onu düşünmemeye çalışıyorum. Ondan haber almamaya çalışıyorum. Ondan e, uzaklaşmaya çalışıyorum ama yapamıyorum. Sürekli o durumun içerisinde olmak durumundaymışım gibi hissediyorum. Sanki adeta ayağımdan bir prangayla bağlanmışım. Hiçbir yere ayrılamıyorum. Ne oradan gidebiliyorum, ne orada kalabiliyorum. Eril enerjiler, siz ne diyorsunuz? Yani bu kadar canı sıkılan, bu kadar bekleyen, bu kadar bir şeylerin olmasını bekleyen dişilere karşı e, önce yüreğinizden geçenleri bilmek istiyoruz. Sonra da eylem planınızı öğrenmek istiyoruz. Önce yüreğinden geçen nedir? Gerçekten.
Ben gerçekten çaresizim. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Gelmek istiyorum. Bakın değnek şövalyesi, değnek şövalyesi. Dişil de erili bekliyor. Eril de dişile gitmek istiyor. Ama benim elim kolum bağlı. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Benim işim Allah'a kalmış diyor arkadaşlar. Benim işim artık ilahi bir duruma kalmış. O durum gerçekleşecek. Ben de o e, durumla vira bismillah diyeceğim. Olaya gireceğim diyor yani. Çok çaresizim diyor. Çok yani yerimden bile kıpırdayamıyorum. Elim kolum bağlı. Ne önümü görüyorum, ne arkamı görüyorum, ne elimdeki e, bağlı, bağımlı olduğum iplerden çıkabiliyorum, sökebiliyorum. İstiyorum, dişille görmek istiyorum, dişille haberleşmek istiyorum, deli gibi onu özlüyorum. Ama hareket edemiyorum. Bir şey olacak, bir sebep çıkacak, ben ona geleceğim. Yani bu sebebin bir şekilde ilahi döngünün bir e, kadersel bir ortak paydada buluşmamız için ilahi bir planın devreye girmesi gerekiyor. Çok uğraştığım iş var. Çok yoğunum diyor arkadaşlar. Peki dişiller ne yapacaksınız? Planınız nedir? Olası gelecek enerjilerinde. Plan programınız nedir? Kafanızdan neler geçiyor? Ne yapacaksınız ya da ne yapmak istiyorsunuz? Ne yapmak istiyorsunuz? İçinizden ne geçiyor? Bu da gelmek istedi. Ben sürekli bir şeyler artık somutlaşsın, bir şeyler artık şöyle ortaya dökülsün dedikçe hep sessizlik enerjilerinde kalıyorum. Evet, bizim işimiz zaten gene aynı kart çıktı arkadaşlar. Büyücü kartı, büyücü kartı, magical, magical. Aynı, yani birbirini aynalayan ve telepatik olarak bir bağ kuran bir eril dişil e, kolektifimiz söz konusu. Evet, bizim işimiz Allah'a kaldı, onu biliyoruz artık. Yani bir şeyler olacaksa bu Allah tarafından bizim önümüze düşecek. Onu da biliyorum ama ben bir şeyler olmasını istedikçe, artık bir şeyler somutlaşsın dedikçe, bir şeyler ortaya dökülsün, konuşulsun dedikçe artık hep bir şeyler saman altı ediliyor, edilmek zorunda kalıyor. Ben susmak zorunda kalıyorum. Ben içime atmak zorunda kalıyorum. Niye? Bir şeyleri bile, bilirken niye susmak zorunda kalıyorum? Niye bu gizem e, yaşanmak zorunda?
Bunu soruyor. Niye ben istediğim şeyi, istediğim teklifi alamıyorum? Niye bana bir tılsım prensi olarak gelemiyorsun? Ve adam diyeceğim şimdi. Eriller tabii ki yoğunluk olarak düşünce enerjisi. Şimdi herkeste eril dişil enerji var biliyorsunuz ama baskın olarak daha dişiller, yani e, kadınlar daha duygusal enerjileri yoğun olduğu için o yüzden dişil olarak adlandırılıyor. Daha zihinsel, daha mantıksal karar veren e, durumda eriller olduğu için de, yani erkek e, tarafı olduğu için de o yüzden e, daha erkek ve eril ilişkilendiriliyor. Bunu da arada geçelim. Peki eril, sevgili eril, ne yapacaksın? Planın nedir planın? Var mı? Bir gelişme, bir eylem, bir durum var mı? Ben gerçekten çabalıyorum. Yani evet biliyorum öyle gözükmüyorum. Kesinlikle hiçbir şey yapmıyor gibi gözüküyorum. Ketum gözüküyorum. E, umursamaz gözüküyorum. Sakin gözüküyorum. Hiçbir şeyi takmaz gözüküyorum. Ama ben de bu konu için çabalıyorum. Duygularımı sana göstermek için ufak ufak mesajlar gönderiyorum. Alıyor musun bilmiyorum. Aldığını düşünüyorum. Ama ben böyle tırım tırım yandan yandan bir yengeç misali, kupa <laughs> su grubu olduğu için yengeç diyorum. Yandan yandan yengeç gibi sana böyle el sallıyorum. Sana mesaj gönderiyorum. Seni stalkluyorum. Sana beğeni atıyorum. Ya da beğeni atmıyorsam bile <clears throat> çok pardon. Sana bir şekilde seni izlediğimi, seni gözlemlediğimi sana hissettiriyorum. Sana gösteriyorum. Ama ufak, ufak dozlarda, ufak ufak dozlarda gösteriyorum. Ama gerçekten elimdeki tüm şartları seninle e, ortak paydada buluşabilmemiz için son raddesine kadar çabalıyorum ve kullanıyorum. Bunu da bilmeni istiyorum. Peki, seninle mutlu olmayı özledim çünkü. Seninle eğlenmeyi özledim çünkü diyor eril enerjiler. Peki, dişil enerjilerine soralım. Gönderin bana, ne soralım? Benimle karşı karşıya gelseydin ne yapardın? Eril enerji. Ne yapardın? Benimle karşı karşıya şu an gelseydin Ne yapardın? Ne söylerdin? Çok mutlu olurdum. Sohbet ederdik. Uzun uzun sohbetler ederdik. Sana ne kadar değerli olduğunu gösterirdim. Göstermeye çabalardım. Ben senin yanındayken canlanıyorum. Sana bunu gösterirdim. Ben senin yanındayken gözlerim gülüyor. Sana bunu gösterirdim. Gözlerimi gösterirdim. Ve sen çok değerlisin. Biliyorum, beni bekliyorsun diyor eril enerjiler. Bir kupa kraliçesi edasıyla gücün tam, öz değerin çok yüksek. Bunu biliyorum, bunun farkındayım. Sen de bunun farkındasın diyor dişil enerji, eril enerji. Ve beni beklediğini biliyorum. E, kupa kraliçesi olarak beklediğini biliyorum. Özlediğini biliyorum. Ben de seni çok özledim. Ben de sana seni ne kadar özlediğimi gösterirdim. Sarılarak gösterirdim. Gözlerine bakarak gösterirdim. Konuşarak gösterirdim. Şöyle kadehleri, kadehlerimizi yukarı kaldırırdık. Belki güzel bir ortamda bulunurduk. Seninle böyle mutlu olmayı çok özledim diyor eril enerjiler. Peki dişil enerji, sen peki erille karşı karşıya gelseydin ne söylerdin, ne yapardın, ne hissettirirdin? Sende ne cereyan ederdi acaba? Şu gösterdi alacağım. Ben hala sana karşı bir beklentim olduğunu gösterirdim. Ama eskisi gibi artık bir e, Leyla olmadığımı da, bir Kezban olmadığımı da bir şekilde kendimi kapatarak gizlerdim. Sessiz kalırdım, biraz gözlemlerdim, öyle hemen üzerine atlamazdım. Seninle bir yolculuk tasarlamak isterdim. Bunu sana söylerdim. Şuraya gidelim mi, buraya gidelim mi, şu organizasyonu yapalım mı? Şuraya da gidelim, eğlenelim, buraya da gidelim, görelim derdim. Seninle gitmek isterdim. Seninle, ben de seninle eğlenmek isterdim. Ama sana eskisi gibi yüreğimi açmayacağım. Benliğimi böyle masaya dökmeyeceğim. O günler geride kaldı Eril Efendi. Böyle kapılarımı artık ben demirlerle ördüm, kilitledim. Yani yüreğimi, yüreğimi kilitledim. Artık öyle dingonun ahırı gibi girip çıkamazsın.
Hala senden bir şeyler bekliyorum. Elde tutulur bir şeyler bekliyorum. Bir teklif olur, bir özür olur, bir e, yeni bir başlangıç olur. Bana bu şekilde gelmediğin müddetçe sen benim yüreğimin kapılarını açamayacaksın. Ben de böyle kötü mü olacağım diyor dişiller. Ne güzel de dediler. Oh, oh ne güzel dediler. Peki başka, başka ne soralım? Duygu kartlarından da okuyalım. Anlık enerjilerde zamansız tarot olduğunu söylemiştim. Beni ne zaman izliyorsanız o enerjiye dahilsiniz. O enerji çalışacaktır. Ee, dişilin enerjileri nasılmış? Onu görmek istiyorum. Kontrol ediyorum diyor. Kendimi de etrafımı da. Artık e, kayıp yaşamak istemiyorum. Artık gerçekten hüsrana uğramak istemiyorum. Korkuyorum artık ben bir kayıp yaşayacağım, tekrar üzüleceğim, tekrar hayal kırıklığına uğrayacağım diye. Tekrar mahvolacağım, böyle yerle yeksan olacağım diye korkuyorum. O yüzden kontrol ediyorum. Şunun üzerine zaten tılsım dörtlüsünün üzerine direkt kontrol duygusu, duygu kartı gelmesi de çok senkron olduğunu gösterir. Peki eril enerjilerin duyguları nedir? Şunu alacağım gösterdi. Şunu da alacağım, şunu da. Dört tane gelmek istedi, alayım. Ee, adil olmaya çalışacağım artık diyor. Dengede kalmaya çalışacağım. Biliyorum dengesizdim. Biliyorum bir geldim bir gittim. Biliyorum bir göz kırptım, bir bilmem ne yaptım, çektim gittim. Ama onaylamadığım şeyler yaptım. Hoş görmediğim şeyler yaptım. Bu yaptığım dengesiz tavırlardan utandım. Utandım, utanç duydum kendimden. Ben böyle yapmamalıydım. Bu durumun içinde olmamalıydım. Belki seni de bu durumun içine sürükledim. Ama bundan sonra adil davranacağım. Sıkışmış durumdayım. Kapana kısılmış durumdayım. Kılıç sekizlisinin kafesle aynı durumu. Kapana kısıldım diyor. Hiçbir yere gidemiyorum. Nefes alamıyorum.
Özgürlüğün öğüsüne hasret kaldım diyor eriller. Evet. Bir de konuşturma kartı alacağım arkadaşlar. Dişiller, erillere ne söylemek istersiniz? Biliyorum şu yüreğinizin kapıları kapalı ama en azından tabii gördüğünüz zaman öyle göstereceksiniz. Şimdi gerçekten yüreğinizin en derinliklerinde ne söylemek istersiniz erillere? Seni üzmekten korkuyorum. Benim hayalim sensin. İki tane daha geldi. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. Her gün her gece seni düşünüyorum. Aklımdan çıkmıyorsun. Sanki eriller konuşmuş gibi geldi bana. Belki de dişiller burada hiçbir şey söylemeyecek. Bu konuşmaları duymak istiyor. Çünkü ben kendimi artık sana kapattım diyen bir dişil vardı. Bunların belki erilden çıkmasını istiyor. Seni üzmekten korkuyorum. Benim hayalim sensin. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. Çünkü onaylamadığı ve hoş görmediği bir durumun içinde kaldı. Hem kendi kaldı hem dişili soktu bu duruma. Ve eriller, siz ne düşünüyorsunuz? Ne siz ne söylemek istersiniz dişillere? Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım. Seni çok merak ediyorum. Aramak istiyorum ama korkularım var. Yalnız kalmaya ihtiyacım var. Bir tane daha gelmek istedi, onu alacağım. Kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki. Evet. Evet. Böyle oldu bugünlük de. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Enerjilerinizle buluştuğum için ben çok memnun kaldım. Bir sonraki videomda e, derin bilinçaltı okuması yapacağız. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin.